Değerli gençler, Memleket Partisi'nin iktidarında size söz baskı son bulacak. Sosyal medyada özgür olacaksınız. Özgürce tweet atacaksınız. Siyasetçilerle hakaret etmeden makara yapacaksınız. Zekanızı, mizahınızı kullanacaksınız. Size söz, diplomanız işe yarayacak. Duvarda asılı durmayacak. Olanlar tabii. Emekleriniz boşa gitmeyecek. Yurt sorununuzu çözeceğiz. Sizleri tarikatların, cemaatlerin yurtlarına bırakmayacağız. Mezun olduktan sonra iki yıl iş bulana kadar burslarınızı devam ettireceğiz. İnternetiniz hızlı ve ucuz olacak. Öğrenciler iletişim vergisi ödemeyecek. Öğrenim yaşamı boyunca. Bilgisayarlarınız, telefonlarınız, tabletleriniz çok daha ucuz olacak. Sizle marka üreteceğiz. Sizle bilim üreteceğiz. Sizle teknoloji üreteceğiz. Yapay zekayı konuşacağız sizinle. Nesneler arası iletişimi konuşacağız. Kuantumu konuşacağız. Robotları konuşacağız. Girişimcilik ruhunuza inanıyorum sizin. Sizin girişimciliğinizi konuşacağız. Mutluluğu konuşacağız. Umudu konuşacağız. Neşeyi konuşacağız. Şarkılar, türküler söyleyeceğiz. Yaşama sevincini konuşacağız. Bizim itirazımız var bu düzene. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzeni yıkacağız.